İşçiler kendi sendikalarına örgütlendiği için işten atıldılar. Bu hukuksuzluğa, bu adaletsizliğe hayır diyoruz. Ve atılan işçi arkadaşlarımız geri alınana kadar, burada toplu sözleşme hakkımızı alana kadar mücadelemizi sürdüreceğiz. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Belediye işçilerinin ücretleri asgari ücretin altında kaldı. Elektrikten doğalgaza, ekmekten peynire her şeye %50'nin üzerine zam geldi. Bu süreçte gerçek enflasyon oranında zam gelmeyen tek şey işçilerin ücretleri oldu. Ücretlerimiz enflasyonun etkisiyle erirken çalışma koşullarımız da yoğunlaştı. Bugün ofis çalışanından süpürgeciye tüm işçiler iki işçinin, üç işçinin işini yapar hale geldi. Belediye yöneticilerinin çalışamayacağı, kullanamayacağı, lavaboların bir ay bile dayanamayacağı koşulların biz belediye işçilerine reva görülmesi kabul edilebilir bir durum değildir. Beykoz belediye işçileri kendilerinin taleplerini savunan, insanca yaşayacağımız ücret ve çalışma koşulları için mücadele eden bir sendikaya üye olmayı hak etmiyorlar mı? Sendika üye olan 8 belediye işçisi arkadaşımız işten atıldı. Güne kadar belediye ile sorun yaşamamış, uyarı almamış. Bu işçi arkadaşlarımız İş Kanunu'nun 17. maddesine dayanarak yani gerekçesiz bir şekilde hukuksuzca işten atılıyorlar. Belediye yönetimi bu işten atmalarla işçiler içinde bir korku yaratmak, sendikanın faaliyetlerini engellemek istemektedir.
Yaklaşık bir haftadır dernekler aracılığıyla, mahalle temsilcileri aracılığıyla işçiler tek tek aranarak sendikadan, genel işten istifa edilip Hak İş'e tekrar geçilmesine dair baskılar yapılıyor. Ve biz buradan sesleniyoruz Beykoz'un işçilerine, emekçilerine. Biz atılan işçiler arkadaşlarımıza sahip çıkacaksak eğer en iyi şekilde örgütlenerek o arkadaşlarımıza sahip çıkacağız. Ve buradan ilan ediyoruz. Toplu sözleşme hakkımızı alana kadar, işçi arkadaşlarımız geri dönene kadar mücadelemizi sonuna kadar sürdüreceğiz. Sonuna kadar sürdüreceğiz. Yaşasın örgütlü mücadelemiz, yaşasın DİSK, yaşasın Genel İş.
Yönetim şaşırma, sabrımızı taşırma. Yönetim şaşırma, sabrımızı taşırma.
Ben Adem Çankaya ulaşımda, destek hizmeti ulaşımda çalışıyordum. Görev başındayken, servis yaparken beni işten yani iş akdinin feshedildiğini söylediler. Bize aranıp da işte hak işe geçmeniz gerekiyor, hak işe geçmezsiniz, iş akdiniz feshedilir dememişlerdi ama tamam dediler. Biz dediler size sadece tavsiye ettik dediler. Ama ertesi günde tavsiyenin sonucu bizi İş akdimizi feshettiler. İşi artık ahlaksızlık noktasına kadar getirdiler. Çünkü arkadaşlarımızı odalara kapatıp ellerine liste verip bunları arayın diye tehdit edip sonucunda arkadaşım beni arayıp da hüngür hüngür sinir krizleri ağladığını biliyorum yani. Ellerine liste veriyor. Bu arkadaşlarınızı arıyorsunuz. Bunlar geri hak işe üye olacaktı deniyor. Arkadaşlarıma nasıl helalleşmeyi düşünüyorlar? Bu kadar hakkın hukukuna girdikleri arkadaşların.
Ben hakkımı helal etmiyorum.
Beykoz Belediyesi'nde 2008'den bu tarafa çalışmaktayım. Birinci ayın 11'i itibariyle yıllık izine çıktık ki iş haddimiz feshedildi. Biz de bundan bir ay önce bu sendikal faaliyetleri yaşadığımız için, burada haklarımızı, hukuklarımızı korumak için bu çalışmaları sürdürürken iş haddimizin feshedildiğini öğrendik. Sorduğumuzda muhatap bulamıyoruz. Yani niçin? 14 yılımı vermişim.
Artı izinli haldeyken, izindeyken.
14 yılımı vermişim. Bu belediyede çalışıyorum. Bu zamana da performansım düşük değil de. Yani bugün mü performansım düştü? Yani maksat burada gözdağı vermek, korkutmak, bizi yani tehditle diğer arkadaşlarımızı da ekran görüntüsü isteyerekten de yani tekrardan Hak İş Sendikası'na üye yapmak maksat. Direnişe geçmemiz 2018'den bu tarafa verilecek haklarımız vardı. Hak İş tarafından bir sözleşme yapıldığı söylendi. Gece çalışmalarında fark verilecekti. Ama ne yazık ki son şu bizden işten atıldıktan sonra, iş haddimiz feshedildikten sonra bunlar yayılmaya başlandı. Gece çalışmalarınızın farkını vereceğiz. Yok işte cumartesi pazarınızı vereceğiz dediler. Ama bu bizim sürecimizde yaşanmadı. Biz 1 lira dahi fark almadık. Ama şimdi ise ne yazık ki bunu vermek için her tarafa reklam yapıyorlar. Yani sadece bu bizim ve arkadaşlarımızın geri baskıya dönüp bütün haklarınızı vereceğiz deyip bu sendikanın yetki sürecini aşırmanın peşindeler. Başka bir şey değillerdir.